Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elanur. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Çünkü evet, neden olmasın? Her zaman dediğim şey, neden olmasın? Git bakalım. Şimdi Stumble Guys'ta şu çarkı çevireyim. İnş düzgün bir şey gelir. Amin. Hadi be, güzel bir şey be. Güzel. Gü Dur, dur. Çapta. Sakın ama. Yeter ama. Şu fıçık diye gidelim. Şimdi şu görev gö görevlerde bir şey var. Hemen alalım. Hemen alalım. Yok, hemen. Heh, tamam. Uh, aldım. Hı. Bundan çıkalım ve okey. Şöyle çıkalım. Şimdi arkadaşlar nereye geleceğim? Hangi ne, ne? Bir de konuşsam var ya, o kadar iyi olacak ki. Gerçekten. Büyük ödül varmış. Büyük ödül varmış. Büyük ödülümüz varmış. Hemen oynayalım. Ay çok sıcak havalar biliyor musunuz arkadaşlar ya? Vallahi havalar çok sıcak. Sonbahara girdik, hala sıcak. Uf. Piştim piştim piştim. Hadi be gir artık. O da bulunuyor diyor. Kesin beni oyuna almayacak. Dırı dırı. Dırı dırı. Şükür aldı. Yükleniyor. İç nokta. Tamamdır. Hadi düzgün bir şey gelsin. Düzgün bir şey. Stumble Guys gel. Stumble Guys mı? mister Beast diyecektim, pardon. Tamam, bu da iyidir. Kötü değil. Kötü değil. Kötü değil. <clears throat> Şimdi ben burada doğdum. Nereye doğru gidiyoruz? Bu kadar abartılmaya gerek. Oha. Çok uçtu. Bu beni neden düşürmeye çalışıyorsun panda? Neden mesela? Bu kadar da şey yapmaya gerek yok. Biraz bekleyelim. Burada kimse... Oha. Kimse düşmez dedim. on dört kişi düşmüş. Şaka mı? on altı. Gerçekten kimse düşmez dedim. Herkes bir anda düştü. Oo. Oo, değişik değişik karakterler. Çok değişikler. Oha, ne kadar güzel şey varmış o. Önde kartlar falan çıktı, değişikti. Lütfen Allah'ım mister Beast. Ya gene aynısı geldi. <clears throat> Boğaz Mart. Ve ben buradan bak yerimi biliyorum. Çok akıllıyım. Piu. Piu. Daha bismillah yeni başladık. Ne hızlı düşüyorsunuz ya. Oha. <clears throat> Sesim neden böyle oluyor ya?
Benim şanslı yerde doğdum çünkü şu maviler bana hiç gelmedi. Gelse valla duramazdım orada da. Git lan yanımdan. Hayır. Ben düşecektim. <clears throat> Gel. <clears throat> Boğazım neden böyle oldu? Sesim değişik değişik. Of, keşke böyle bir şey demeseydim. Buraya geçtim. Sıkıntı yok. Of. Of. Çok az kalmıştı. Ya abi delireceğim. Çok az kalmıştı ya. Çok azdı ya. Alayım. Alayım. Oo, güzel güzel. Oy güzel güzel. Okey. Başka büyük ödülümüz var mı? Tamamdır. Şimdi çıkalım buradan. Şuraya bakacağım. Bir dakika lütfen. Şuraya bakayım. <clears throat> Gerçekten boğazım çok ağrıyor. on iki mi olması gerekiyormuş? Okey. Ay bir çık. Bir dereceli oynayacağım. Dereceli yes. Okey. Başladık. Ama dereceli çok zor ya. on altı kişi olduğu için çok zor bence. Ve hep iyi olanlar. İyi oynuyorlar. Ve inşallah bir gün girecek. Şükür. Dırıt dırıt. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Öyle bir şey yok bu. Ama olabilir de bir hatırlamıyorum. Ay ne oluyor? Aa, o ne oldu? Ne oldu az önce? Neden bu kadar kastı? Neden böyle bir şey oldu? Çok kastı arkadaşlar, ben bir şey yapmadım. İnternet çekim hızına bak. Neden? Nasıl böyle bir şey oldu? Takılı kaldı. Sinirlerim bozuldu, neyse. Arkadaşlar ben oyunun orta yani e, videonun başında abone istemediğim için maalesef siz abone olmuyorsunuz. Çünkü videonun en sonunda abone istiyorum. Siz sıkılmayın falan diye en sonunda is- istiyorum. Ve bu sefer de çoğu insan sonuna kadar izlemediği için videolarımı sonuna kadar izlemediği için şey oluyor. Hmm, abone olmuyorlar. Evet, abone olmuyorlar. Çok sinir bir şey. E, sinir bir şey değil aslında. Kötü bir şey çünkü bir türlü iki yüz on aboneye geçemedim arkadaşlar. Gerçekten. Bir türlü geçemedim. No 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 no. Ama artık yeter be. Ama artık yeter be. Çok sinirim bozuldu.
Yani o yüzden arkadaşlar siz abone olmuyorsunuz. Bir türlü iki yüz on aboneye geçemedik. Ama hatta iki yüz on aboneye gelemedik bile. iki yüz sekiziz, iki yüz altıyız, bir kere iki yüz sekiz, bir kere iki yüz altı, çok değişik şeyler. Bir türlü iki yüz onu geçemedik. iki yüz ona gelemedik bile. Neyse arkadaşlar. Abone olur musunuz canlarım? Please. Lütfen. Neyse arkadaşlar. O şekilde devam edelim. Bakalım bakalım. Hadi kızım. Yapsana kızım. Düzgün oyna kızım. Bıçıu. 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 La dur bir dur. No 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 no. Son anda kaçtım. Fıçıu, fıçıu, git başımdan. Fıçıu, git başımdan. Fıçıu diyoruz o kadar. Git der misiniz başımdan? Sağ ol. Sen bana iyilik yaptın. Dirit. Fıçıu. No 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 no. Fıçıu. No. Demek ki fıçıu sevmediler arkadaşlar. Bir daha demeyeceğim. Tamam, sakin olabilirsiniz. İki tane oldu. Hayır. No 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 no. Ya abi deli. Delireceğim ve bu insanlar nasıl düşmüyor onu hiç anlamış değilim. Gerçekten. Nasıl? Yes, iki yüz elli beş oldu. Tamam. Şimdi bunu aldım, gidebilirim. Yeter. Sinir oldum. Bu kadar mıydı yani? Bu kadar, bu kadar mıydı? Başka ne var? Aa, burada da varmış. Böyle bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Şimdi bunları oynayalım bir dakika. Bir dakika. Hı. Oynamaya başladık. otuz iki kişilik. Birazdan on altı. Sonra sekiz. Sonra da birinci olacağız. Evet. Birinci olmayı düşünüyorum. İnşallah olurum. mister Beast geldi. O bir kesinlikle olacak. Bu nasıl bir mister Beast? Bu başkaymış. Aa, bunu ilk defa oynuyorum. Gerçekten ilk defa oynuyorum. E nasıl oynayacağım da gram fikrim yok da. La bunu nasıl oynayacağım ben? Oh. Çok ama çok zor arklar. Gene öldüm. Piu. Yes. Düşme. Piu. Yes. Düşme. Dırıt. Tamamdır. Geçtik buraya. Arkadaşlar çok zor bu. İlk defa oynuyorum bir de. Oha çok iyi. Bir tane vurdu ve önüme geçti. No. Neden böyle oldu? Yani içime girdi. Heh, tamam. Hayır, hayır, hayır. En sona düşme. En sona düşme. Sakın en sona düşme.
Ne? Piu. Piu. No, no. Arkadaşlar çok ama çok zor değil mi? mister Beast'in bu haritası. mister Beast de hep zor işler yaptırıyor zaten. No. Bak insanlar nasıl atlıyor görüyorsun. Sen nasıl öyle atlayamıyorsun? No. Sakın. Sakın ama sakın. Yes. Tamamdır. Şimdi ne yapacağım? Daha bismillah yeni geldim. Da daha gelmedim bile, buraya geleyim. Buradan gideceğim. Yoksa öleceğim. Biliyorum çünkü. Piu. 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 Dur la. Ya ama başka nereye geçeyim ben burada? Kanka bak. Şuradan geçelim. No. Piu. Piu. Piu, yes be. Bitti şükür. Orası bitti de daha devamı var ve nasıl eğlendim? Ne? Şu kadar kalmışken elendim mi ben? Abi bu kadar zor şey verirsen tabii elenirim. sekiz kişi kalmış. Ben normal mister Beast sandım. Normal değilmiş. Bunu ilk defa oynuyorum ama çok zor. Ayrıl ayrıl git be. Sinir. Son turumuzu oynayacağız şimdi. Çok sinirim bozuldu. Of. Bir türlü birinci olamadım. Of. Hadi be, başla artık sen de. Ay yoruldum kız. Vallahi. Bir de arkadaşlar sanki yani şey böyle bir şey yapabilir. Ay konuşamıyorum. <clears throat> Şöyle bir değişiklik yapabilirim. Hani ben cumartesi ve pazar video paylaşıyorum ya. Belki onu değiştirip sadece pazarda atabilirim. Çünkü okulum yoğun. Yoğun. Ama yine de atacağım. Yok yok, değiştirme yok. İptal et ya. Üf. Değiştirme gibi şeyler yok arkadaşlar. Ama çok zor, zor durumda kalırsam tabii de değiştiririm. Çoğu şeyi ama sıkıntı yok. Dırıt ben ıskalarsam kardeşim. <laughs> Neyse düzgün bir şey. mister Beast'in düzgün şeyi gelsin ve yes, bu da güzel, bu da güzel. Su parkı güzel bu arada bu da. Süper Water Park. Water Park. Süper su parkı yani. Hani ben öyle anladım. Piu. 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 Tamamdır. Çok iyi gittim. Piu. Tamamdır. Yes.
No. Ya yeter be. Delireceğim. Ben nereye gidiyorum? Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ölmeyeyim lütfen. Bak buraya kadar öl- geldim, ölmeyeyim. No yani. Hayır. La hayır dedim o kadar. Ölmüyormuşum, bombalar sadece şey yavaşlıyormuş. Yes. Ya bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Ama bu kadar da zor olmasın be. Ama bak atlıyorum. Çok zor. Ama daha hızlı. Bana ne? <laughs> Geçemiyorum. Orada çok zaman kaybederdim. Olamaz. Şu taktiği yapacağım. İlk öncelikle o lavlı yere ge- geçeceğim. Sonra oradan atlayacağım. İki saat dolan, do- dolanmam. Konuşsam keşke. Daha benden çok kişi var. Hiç bir yerde takılmazsam geçerim gibi düşünüyorum. Yok, geçemezmişim. Gördüm ben, geçemem. Gördüm. Ben emindim geçemeyeceğim. Sinir. Sinir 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 yani. Sinir mi? Çok sinirim bozuldu. Sinir sinir sinir. Nokta. Siyah Stumble Guys vardı orada. Ne saçma. Neyse. Hadi hadi al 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 al. Tamamdır. Şimdi ay ne oluyor be? Ay. Pardon. <laughs> Şurada bir tane görevim var. Onu alayım. Şunu aldık. Bunu da aldık. Çok iyi. Bu doldu. Çıksana şuradan. Hı, doldu. dokuz oldum. Yes. dokuz güzeldir. Yetenek jetonları ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu çok güzel. Bilen yazabilir mi yorumlara? Gerçekten şu yetenek jetonları ne işe yarıyor? Sen bilen yazsın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan kanalıma abone olup videoma, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.